Ben Ayson Karabağ, Bakırköy Kartaltepe Park'ın içindeyim. Acayip bir yoğunluk var. Üye olmak için kuyruğa girenler var. 6, 7, 8 masada üye yapıyorlar. Gelin birlikte bir görelim. Evet, ben Ayson Karabağ şu anda Kartaltepe Parkı'nda, Millet Parkı'nda yoğun bir talep var, bir ilgi var, bir alaka var. İsterseniz gelin birlikte böyle bir dolaşalım. İşte burası Millet Park'ın içi. İki sıra var burada. Üyeler ayrı. Üyeler bu da <clears throat> evet, bir yoğun bir ilgi var. Artık insanlar haksızlığa da karşı gelen, demokrasiye inanan, görüşlerini paylaşmak isteyen var mı arkadaşlardan? Gençlerden.
Paylaşacak bir şey yok çok fazla.
Yani buraya getiren sebep ne size?
Yani fiziki olarak Saraçhane'de olmadığım için şu anda buraya geldim. En azından bir destekte bulunmak için. Tepkimi bir şekilde göstermek için.
Güzel. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz. <clears throat> Duygularını paylaşmak isteyenler var mı? Özellikle gençler. He? Ne diyorsun? He? <laughs>
Sana da Allah kolaylık versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben bir anlatırsan bitmez sabaha kadar.
Çok güzel, çok güzel.
Bitmez, benim derdim çok.
Görüşlerini anlatmak isteyen var mı aranızda?
Her şey planlı.
Evet. Efendim şu anda gerçekten de bir demokrasi ders. Demokrasilerde vatandaş duyarlı, düşenin yanında olan, el veren, destek veren insanlar bugün şu anda üye olanlar veya üye olmayanlar, özellikle kuyruk fazla, duyarlılığını göstermek adına burada kuyrukta bekliyor ve vatandaşlık görevini yapıyorlar. Ondan dolayı da artık bu insanlar duyarlı, bu insanlar düşüncelerini haykıran, haksızlığa karşı gelen bir kitleyle karşı karşıyayız. Evet. Saat kaçta başladı bugün?
8.
8. Yoğunluk.
8'de başladı. Yoğunluk çok felaket. Yani böyle bir yoğunluğu biz görmedik. Her partiden vatandaş kendisini o kadar hazırlamış ki bu gençler fazla, yaşlılar 85-90 yaşındakiler gelip burada oy kullanıyor.
Gençler de çok fazla.
Ben 40 yıldır burada bu partinin içindeyim. 40 yıldır da ben böyle bir şey görmedim. İnsan yani her partiden, AK Parti'den, MHP'den, DSP'den hangisinden olursa olsun insanlar demek ki hak etmiş yani şu anda buralarına kadar geldi boğazına, insanlar isyan ediyor.
Güzel.
Yani tebrik ediyorum bu insanları, tebrik ediyorum.
Bence.
Türkiye Cumhuriyeti'ne demek ki güveniyorlar, bayrağa güveniyorlar. Bu işin de yürümeyeceğini anladılar. Bu insanlar da uyandı.
Evet. Evet, güzel. Burada da üye oluyorlar. Üye oluyorlar. Şöyle geçebilir miyim? Sağ ol. Burada da üye olanlar var.
Ali abi. Ali abi. Ali Bey. Yoğunluk çok fazla.
Merhabalar, günaydın.
Ne diyorsun?
Olması gerektiği gibi.
Yani gençlerde de bayağı var.
Yani bu olaylar bu kadar kalabalığın olması esas nedeni bunlar bir de tepki yani.
Değil mi?
Yapılanlara tepki.
İlk kez mi böyle bir...
Böyle bir kalabalığı ilk kez görüyorum tabii ya.
Peki. Siz şimdi...
İnsanların tepki vermesi gerekiyordu zaten.
Evet. Hadi kolay gelsin.
İnşallah bu tepki çok hayırlı, selametli bir çıkışa götürecek bizleri.
İnşallah. Ben Ayson Karabağ, şu anda Bakırköy Millet Parkı'ndayım. İsterseniz gelin birlikte. Özellikle üyelerimiz de baya bir talep var. Bir de gönüllüler var. Burası Kartaltepe Parkı ve burası kuyruk.
Buyurun. Buyurun hanımefendi, böyle alalım.
Yoğun bir talep var. Abi görüşünü alabilir miyim?
Yok, sağ ol, teşekkür.
Peki.
Yok, orada da kuyruk yok orada.
Özellikle baya bir talep var. Evet. Kuyruk ta aşağıya kadar inmiş. Bağır abi bağır, üyeler beklemesin.
Üyeler geçer değil mi?
Evet. Üye olan beklemesin, üyeler gelsin. Üye olan beklemesin.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.